Sen kaçan ülke ceylansın dağda. Ben peşe düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır da Sen varsın dünyada. Bir de ben varım. Seni korkutacak geçtiğim yollar. Arkandan gelecek hep ayak sesin. Sarıp vücudunu belirsiz kollar. Enseni yakacak ateş nefesin. Kimsesiz odanda kış geceleri için ürperdiği demler beni al. De ki, odur sarsan pencereyi. De. de ki, rüzgar değil, odur haykıra. Göğsümden havaya kattığım zehir, solduracak bir gül gibi ömrünü. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, bana kalacaksın yine son kadar. Ölürsün, kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur beklerim varılmaz hayali işaret diye toprağında bir taş olur. Beklerim. Bu bekleyen için söylediğim. Bir de beklenen için söylediğim bir şiir var. Ne hasta biter sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehminde gölgeni, gelme. Artık neye yarar? Teşekkür ederim.